üç, iki, bir, kayıt.
Ay Berkay, bir kahve içelim. Ben kafamı toplayamıyorum. Bir kahve ondan sonra. Kaygılıyım şu an. Kaygılı olduğunuzda, yorgun olduğunuzda, yeni uyandığınızda ayık olmak için, daha enerjik olmak için ya da biraz kafanızdakiler susması için kafeine yöneliyor olabilirsiniz. Çok yaygın. Ancak daha iyi ve enerjik hissetmek için almış olduğumuz kafein GABA reseptörlerini baskılayarak bizim daha gergin, daha kaygılı olmamıza sebep olur. Eğer anksiyete tabanında bir yapınız varsa, overthinking dediğimiz sürekli düşünmeye meyilliyseniz, uykuyla alakalı ciddi problemleriniz var ise kafeinden uzak durmanızı tavsiye ederim. Araştırmalar günde üç yüz miligram kafeinden fazlasını almayın diyor. Yani bir büyük fincan filtre kahve, bir büyük bardak siyah çay. E, ikisiyle birlikte sınırdaysanız kullandığınız kafein miktarını bir gözden geçirin. Anksiyete tabanındaki kişiler bence kafein detoksuna başlayın.